Dostlarımızla
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ERDOĞAN, BRICS Liderler Zirvesi'nde konuştu.
sorunlara müşterek.
Dün Ankara'da gerçekleştirilen hain terör eylemine ilişkin açıklama yapan Cumhurbaşkanı ERDOĞAN, bu alçakça saldırı Türkiye'nin terörü bertaraf etme azmini ve kararlılığını daha da perçinlemiştir dedi.
Dün Ankara'da gerçekleştirilen hain terör eylemi nedeniyle taziyelerini ileten tüm dostlarımıza gösterdikleri dayanışma nedeniyle teşekkür ediyorum. Bu alçakça saldırı Türkiye'nin terörü bertaraf etme azmini ve kararlılığını daha da perçinlemiştir.
İsrail'in her türlü sınırı çoktan aştığını kaydeden ERDOĞAN, Filistin'i tanımayan ülkeleri adım atmaya davet etti.
İsrail'in bütün bölgeyi ateşe atma pahasına sürdürdüğü saldırgan tutumu, hukuk, vicdan başta olmak üzere her türlü sınırı çoktan aşmıştır. Filistin halkı Gazze'de soykırıma uğramaktadır. İsrail Lübnan'a da saldırmak suretiyle mezalimi daha da ileriye taşımıştır. yirmi birinci yüzyılda yaşanan bu insanlık dramını göz ardı etmek hiç kimseyi sorumluluktan kurtaramaz. bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız, egemen ve coğrafi bütünlüğü haiz bir Filistin devletinin kurulması bölgede kalıcı ve adil bir barışın olmazsa olmazıdır. Bu vesileyle Filistin'i tanımayan ülkeleri bu doğrultuda adım atmaya davet ediyorum.